Ha, bir de Bülent'in az önceki videoyu yayınlamıştım. Bülent'in şöyle de bir oyunu var. Restoranta düştükten sonra yabancı ülke sigarası. Yani restoran içine düşüp de oyunun içerisinde işte, yani bunu Moskova'da yeni öğreniyorum. Restorantın içerisine düşüp de işte oyunun içerisinden çıkamayınca işte yurt dışından sigara gönderiyorlar. Gönderdikleri, yani birbirlerine sigara gönderiyorlar. Kapalı çarşıda da işte işte gayrimüslim ustalar çok. Kapalı çarşıda da Bülent'e Ermenistan sigarası gönderiyorlar ve Arapçadan, Budizm'den kendisini aklayarak, diğerlerinin haklarını yiyerek bu şekilde kendini kurtarmış oluyor. Bu şekilde işin içerisinden çıkmış oluyor. O da şöyle söyleyeyim, büyük bir ihtimal Barış'ın sistemine kendisine odaklayıp e, Barışlar ayakkabı işi, ayakkabıcılar kendisini ayakkabıcı olarak gösterip piyasada işte pırlanta satmaya başlıyor ve sattığı pırlantalar da e, büyük bir ihtimal yaptırdığı ustalar üzerinden döndürüyor. Ustaların da büyük bir ihtimal pek fazla haberi yok bu işten. Yani ülkenin içerisinde yaktıkları o organlar var, insanların yaktıkları yanlış beyinler var. Onları aklamak için kullanıyorlar zannedersem. Çünkü yani piyasadaki ustalar pek fazla anlamaz. İş verirsin yaparlar, iş alırsın yaparlar. Kendilerini köprü olarak kullanıp ondan sonra bu alacak verecek olayı üzerinden benim benim üzerimden bu Bülent'i kapalı çarşı Çuhacam'da sefir yaparak işte çevredeki ustaları kullanıp e, etraftaki başka diğer şeyleri kullanıp, bir de şeyler de var. Mesela Süryanilerin ara Süryaniler Araplar ama Hristiyan Araplar. Mesela onlarla da girdikleri bazı işler var. Mesela Bülent büyük bir ihtimal şarap işine girdi. Fatih Rusya'dan e, işte yağ bal işleri götürdü. Artık anlarsınız. <laughs> İyi akşamlar.